Dağıtım firması ekiplerinin zorlu kış mesaisi işte böyle görüntülendi. VanGölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ekipleri bölgedeki kar yağışı ve tipi nedeniyle kent merkezi ve kırsal alandaki elektrik arızalarını gidermek için yoğun mesai harcıyor. Ekipler Hakkari, Van, Bitlis ve Muş'un kent ve kırsal alanlarda vatandaşın enerjisiz kalmaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çığ tehlikesine rağmen kar yağışı ve tipi nedeniyle devrilen elektrik direklerinin yerine yenisini dikmek, kopan iletken hatları ile yanan trafolardaki arızaları gidermek için çaba sarf ediyor. Çağrı merkezine gelen talepleri karşılamak için kar yağışı ve tipiye aldırış etmeden araçlarla ulaşımın sağlanmadığı bölgelerdeki arızaları gidermek için saatlerce yürüyen ekipler bölge halkının da takdirini topluyor.